Ahmet abi, sana şöyle bakıyorum da hayallerimi yaşıyorsun be abi.
Ne oldu şimdi Levent ya durup dururken?
Abi çok güzel bir hayatın var. Çok mutlusun. Özeniyorum sana.
Levent'ciğim bak davulun sesi uzaktan hoş gelir. Ama adamın içinde ne fırtınalar kopuyor, ne dertleri var bilemezsin yani. Kolay mı öyle aile babası olmak ha?
Ya zordur tabii Aret abi ama aile babası olamamak daha zor abi.
Hadi. Levent ne oldu bir anlat bakayım ya. Ha, belli bir şey olmuş yani. Ne oldu?
Bir şey olmuyor işte Ahmet abi. Bir şey olmadığı için üzülüyorum ya. Yani sevilmek için sevmek yetmiyormuş be Ahmet abi.
Vay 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 vay. Mevzu derin. Dur şöyle ben bir arkama yaslanayım sizi dinleyeyim. Ha? Devam edin bakalım.
Ya Levent. Ya Levent'ciğim şimdi yani bu konuda ahkam kesecek en son insan benim. Ama bildiğim bir tek şey var. İstersen onu söyleyeyim sana.
Öyle deme Ahmet abi, sen benim idolümsün. Yani keşke ben de sevdiğim kadınla evlenebilsem. Çoluğa çocuğa karışsam. Ya çok merak ediyorum Ahmet abi. Sen böyle güzel şeylere sahip olmak için ne yaptın?
Söyleyeyim Levent. Hiç vazgeçmedim.
Güzel.
Yani bir kere bile umutsuzluğa kapılmadın mı?
Kapılmadım. Eğer sevginden eminsen umut zaten hiç ortadan kaybolmaz. Vazgeçmeyeceksin. Yılmayacaksın. Sonuna kadar mücadele edeceksin. Sevginden eminsen zaten bu fedakarlıklar sana hiç ağır gelmez. Beklemek de ağır gelmez. Ve eğer gerçekten seviyorsan umudunu asla kaybetmezsin. Umut hep vardır. Ve inan bana Levent, günün birinde o hayalini kurduğun mutluluğa mutlaka kavuşacaksın. Ama mutlaka. Beraber anı biriktirmeniz lazım. Yarın öbür gün geriye dönüp baktığınızda o fedakarlıkları hatırlayacağınız pek çok anı biriktirmeniz lazım.
Güzel.
Bu anıları da senin biriktirmen lazım. Benden örnek verecek olursak, bütün mahalle şahittir ki benim yıllarım okul yolunda o elektrik direğinde beklemekle geçti.
Çok güzel.
Yıllarca. Her gün. Bir gün bile okul çıkışında Gülden o direkte beni görmemezlik etmedi. Ben hep oradaydım. Okul dağılmadan yarım saat önce orada yerimi alır, okula bakardım. Gülden'in çıkmasını beklerdim.
Çok güzel.
O anı beklerdim.
Bir gün, bir hafta, bir ay, bir yıl, iki yıl, üç yıl. E sonunda bu adam niye bekliyor diye bir aklına gelir değil mi insanın? Ama umudunu hiç kaybetmeyeceksin.
Şimdi netice ne? İki çocuk.
Netice iki çocuk.
<laughs> Mutlu bir evlilik.